Yeni bir PUBG Steam bölümünden herkese merhaba. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi Erangel haritasındayım ve military iniş yaptım. Uzi. Şimdilik hayat kurtarır. Ama gelen yok. Hayret. Çok hayret. Military bitmiş be. Neyse. Bu arada PUBG Mobile'da yeni sezon başladı arkadaşlar. Biliyorsunuz 14. sezona girdik. Bu akşam canlı yayında Royal Pass yükseltmesi yapacağız. Nonolive'da olacak canlı yayın akşam saat 8'de. Hepinizi bekliyorum. Birlikte oynuyoruz. PUBG'nin Steam versiyonunu oynayacağız. Onun haricinde belki Rules of Survival oynarız. Call of Duty Mobile oynarız. Sea of Thieves oynarız. Yani farklı oyunlarda oynamak istiyorum arkadaşlar canlı yayınlarda. Tabii ki ağırlıklı olarak PUBG Mobile oynayacağız ve birlikte oynayacağız. Hepinizi bekliyorum. Link videonun açıklama kısmında olacak ya da Nonolive'ın uygulamasını telefonunuza veya tabletinize indirerek de tamamen ücretsiz bir şekilde canlı yayınlara katılabilirsiniz. Ben şimdi şuraları hızlı bir lootlayayım. Ondan sonra dalalım. Evet arkadaşlar, militeriden çıkıyoruz. Yalnız çok enteresan bir şey oluyor maçta. Bak o kadar loot yaptım, zaman kaybettim. Hala daha 90 kişi var maçta. İlginç. Yani şuradan var ya 60 kişiyle falan çıksaydım eğer üzerdi. Hatta direkt yani videoyu kapatırdım. Yeni maça girerdim. Burası açılmış. Burası açılmış bak. Yemezler. Gördüm, gördüm. Öyle dur. Geldim. Tarihi ben yazarım, tarihçiler anlatır. Hadi bakayım. Şunun bir lootuna bakalım. Neyse fazla uğraştırmadı. Fena değil. M4'e geçeriz. Tuzak var mıdır? Olabilir. Bak 3 tane önemli nokta var. Şurası 1. Şura 2. Ve son olarak hayır. Evet geçtik. Güzel. Aslında köprüyü tutabilirdim ama çok anlamsız şu an. Çünkü military tarafına muhtemelen ya kimse atlamadı. Belki 1-2 kişi vardır. 1-2 kişi için köprü tutmaya değmez. Geliyorum. Geliyorum. En sevdiğim güzel. Devam devam. Çatışın. Durmak yok.
Abi çok yakından geldi gibi. Şurada mı bir mevzu var? Yok ya. Hadi. Bak az önceki pozisyon gibi. Bu da arabaya saklandı. Şöyle şu boşlukları değerlendirip yıpratabilirim. Şu an çok kötü durumda. Bak. Çok sabit durdum. Hadi bunu bitirmemiz lazım. Çok uzadı. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Ya son anda bir tane yedi de çok pasif oynadım abi. Dur dalıyorum. O ne ya öyle? Ölürsem ölürüm abi. Ya o ya ben. 2 saat sanki dizi çekiyoruz. Uzaktan tık tık tık. Geldim hadi. Yine bir tane yedi. Bir tane yedi yine. Bir dışarı çıktı. En son bir dışarı sesi geldi. Ya adamla da uzaktan çatışamıyorsun. Yüzleşemiyorsun. Bu nasıl? Biraz fazla uzadı. Biraz fazla uzadı. Farkındayım. Pochinki temiz. Okul temiz gibi. Tokiler kesin doludur. Tokilere bulaşmıyorum abi. Orada gerçekten çok saçma sapan şeyler oluyor. Giriyorlar abi, evden çıkmıyorlar. Ne oluyor lan? Geldim geldim. Çok güzel. Abi adam nerede diye bakarken headshot yemek. Bu adamın iyi olduğunu gösteriyor arkadaşlar. O yüzden bir tane de o yedi. E hadi ama. Oho. Bak şuradan bakabilir. Ama sanmıyorum. Bunun öyle bir şey yapacağını sanmıyorum. Bu biraz agresif bir oyuncuya benziyor. Öyle hissettim. Oraya kadar gidecek, oradan bakacak falan. Zaman kaybetmek istemez. Bak canını doldurup buradan bakacak diye bekliyorum ama hiç belli olmaz. Oğlum bir gidin bak, çatışıyoruz şurada.
Ya tam ayarlayamadım şöyle. Hazırım. Ama sen de birazcık bir adım gel sen de. M16 ile evet, bir zamanlar kaskım vardı arkadaşlar. Hasarlı da olsa şimdi o da yok. Yalnız adam sürekli kafaya çalışıyor ha. Helal olsun. Burada var ya, bu çatışma sabaha kadar sürer ha. Ama ben keyif alıyorum yani. Hop. Nasıl oldu bu? Kaskı mı yoktu ya da bir seviye mi vardı kaskı? Lan hiç beklemediğim anda bitti çatışma be. Ama güzeldi yani, tam böyle tadında bitti. Biraz daha uzasaydı arkalanabilirdik. Şunun bir lootuna bakalım. Kask mask bırakmadı abi, adama bak ya. İyiydi adam. Lan. Oğlum ne dönüyor lan burada? Güzel, kask güven verdi. Bakalım nelerim varmış. Yalnız adamı tebrik ediyorum. Bayağı bir uğraştırdı. SKS'yi alırız. Eklentileri takarız. Evet arkadaşlar. Gayet iyi durumdayız. Lootumuz güzel. O ne? Bot. Ulan artık koşmanızdan anlıyorum be. Değil mi lan yoksa? Ağacın arkasından tekrar çıktı ya. Direkt belli etti kendini. Geç kaldım. Abi yakında da bir çatışma var. Hani bulaşmak istemiyorum ama o kadar yakın ki. İster istemez bulaşacağım. O yüzden burayı hızlıca bitirip alana oynamam lazım. Dur öyle. Güzel. Kime sıkıyordun sen? Gördüm. Hadi hadi çabuk. Bak beni oyalamayın artık. Bak tutuyorsunuz beni. Ya bir çatışacağız şurada, iki tane sıkacağız amma uzattın ya. Bak. Canını topluyor demek ki. Tamam bekliyorum. Topla. Kaç? Abi kaç tane daha yiyecek? 3 tane SKS ile vurmadım mı ya? Ağır çekimde izleyin ya. O zaman SKS'nin ne anlamı var abi? VSS ile oynayalım o zaman. VSS'de de 4 vurunca ölüyorsa yani ne anlamı kaldı SKS'nin? Neyse aracımız var. Bu mutlu etti. Biraz artık mutlu eden gelişmeler istiyorum.
İyi. Adam iyi. Adamda 3 yelek var büyük ihtimalle. Hadi gel. Açığa çıktım, bitirelim. Oo! <laughs> Çok şık kill. Çok şık kill be. Basit gibi görünebilir arkadaşlar ama prefire atarak indirdim adamı. Tam böyle kafasını çıkartacağı anı hissettim. Zamanlama inanılmazdı ya. Hani ego olarak algılamayın ama al şu kill'i abi ders diye okut yani o derece. Güzeldi. Arabamız var. Çok güzel oldu bu. Benzin de var. Ama lastik patlak. Ya bir şeyler ters gitmek zorunda mı? Ama gidiyor, gidiyor. Güzel. Bardağın dolu tarafına bakalım. Abi araba gidiyor gitmesine ama buralar bir karışık. Botlar kendi arasında da hesaplaşıyor olabilir. Geldik geldik hadi. Şurayı da çık. Senden daha bir beklentim yok. Dur ya şunu alacağım ya, dayanamıyorum. Ama yani DP28 biraz fazla olmadı mı? Bu bot. Güle güle. Siber dünyana git. Geldim, az bekle. Ya hareketlere bak ya. Gitmiyor. Yani bir lastik eksik. Şu yaptığın tavırlara bak ya. Gördüm. Of. Oh, rahatladım. Tek. 252 metre. Hadi bakayım. Tamam artık yeter. Artık hiçbir yere bakmıyorum. Şu an tek amacım alana girmek. Bakmıyorum. Bak beni yoldan çıkartmayın bak. Gaz acayip vuruyor. Sonraki alana da bir dakika var. Hemen şurada bir kendime gelip canımı toplayıp sonraki alana koşmam lazım. Gerçi yakın. Yakın tamam. Evet. Lan abi o kadar çatışmaya girdik. Alevlerin arasından çıktık. Iska. Yine ıska. 7. Şarjör bitti. Teşekkürler. Bu ne rahatlık be kardeşim. Yakın geldi.
Abi. Arabadakine tek atsaydım, ondan sonra dönüp arkadakini alsaydım çok güzel olacaktı be. Ne yaptı bu? Evi mi aldı? Tamam, evi aldı. Gidelim. Son iki kişi kaldı. Biri evde. Aha. Beni fark etti galiba. Şu an sanırım böyle üçgen bir... Kötü. Çok güzel. Teke tek. Yerim fena değil. Ama tam da içime sinmedi burası. Burada böyle bir şeyler ters gibi. Dur bakalım. Arkadaşlar bu arada daha fazla PUBG Steam videosu için videoyu beğenmeyi unutmayın. Ya da keyif aldıysanız ya da destek olmak isterseniz yine videoyu beğenebilirsiniz. Nerede bu? Oğlum adam kulübede olmasın lan. Olur mu olur ha. Ben bu kulübeyi patlatırım aga. Değil. Neyse en azından şu an eminiz. Bak patlatırım haritayı, bak C4 var bak. Şu an tecrübelerime ve sezgilerime dayanarak kayada olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ne diyorsunuz? En olası yer şu alanı bana verseydim var ya çok tatlı olacaktı. Nerede abi adam? Yılanlıyor büyük ihtimalle. Ölüm kamerasına bakalım. Abi inanılmaz ya. Ben kayaya bakarken arkadaşlar adam çayır çimen koşturuyormuş. Şuraya bak. Zamanlamaya bak. Sis bombası olmalıydı ya. Üçüncü seviye set olmasa yine almıştım. Çok komik. Evet arkadaşlar maalesef olmadı. Efsane olabilecek bir maçtı. Ha, güzel vuruşlar yakaladık. Ben çok keyif aldım. Umarım sizler de keyif almışsınızdır ama birinciliği koparamadım. Son pozisyonlarda yanımda sis bombası olsaydı ya da bir şekilde adamı görüp yüz yüze çatışabilseydim bir şeyler yapabilirdik ama böyle üzdü be.
Neyse, umarım sizler de keyif almışsınızdır arkadaşlar. Bu akşam Nonolive'da saat 8'de canlı yayında olacağız. Linki videonun açıklama kısmına bırakacağım ya da telefonunuza veya tabletinize Nonolive'ın uygulamasını tamamen ücretsiz bir şekilde yükleyerek de canlı yayınlara katılabilirsiniz. Bu akşam hepinizi bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.